Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir ortamdayız. Çünkü arkadaşlar bugün dükkandayım. Ve arkadaşlar e, bugün bir video çekmeye karar verdim arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar şuraya bir yere ekrana ben yansıtırım. Şimdi arkadaşlar e, bugünkü konumuz arkadaşlar ne konusu? Bağımın yani telefonla yani oyun oynayacağız aslında. Araba oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuraya bir yere ben ekranı yansıtırım. Şuraya bir yere ekranı yansıtırım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi videoya başladım. Ve arkadaşlar e, sesini kısalım. İzin ver. Hemen. Evet arkadaşlar, oyunumuz yükleniyor. Yani bakın şöyle. Zaten şurada bir yerde göreceksiniz arkadaşlar. Hemen oyunumuza başlıyoruz. Böyle başlıyor. Zaten şurada görüyorsunuz her şeyi. Şimdi arkadaşlar ilerliyoruz. İlerliyoruz arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir yerde. Kafamda ya da şuralarda bir yerlerde görüyorsunuzdur arkadaşlar. Hemen geçelim buralara. Allah, yanlışlıkla oyundan çıktık. İyi, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar buradan e, hemen arabamızı seçtik. Ay çok sıcak hava bu arada. Dükkan üst katı biraz sıcak. Üst kattayım ben. Üst katta video çekiyorum. Alt katta biraz ses olduğu için. Şuralarda bir yerlerde fotoğrafı görüyorsunuz arkadaşlar. Videoyu yani oyunu görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar gaza basıyoruz. Hemen şuradan şöyle şuradan fren yapalım. Ve ilerliyoruz. Hemen geldik arkadaşlar. Hemen arkadaşlar buradan e, e, ana menüye gidiyoruz. Şöyle arkadaşlar. Zaten burada görüyorsunuz ana menüye gidiyor şu an. Geldik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada e, paramız var. Dolarımız var. Paramız var yani. Burada altınımız, burada paramız var. Şimdi oyunu bir bakalım. Oyuna. Şuradan artı işaretine tıkladık. Burada paketler var. Burada arabalar var. Ha, burada paralar var. Burada yine paralar var. Burada da bedava şeyler var. Ben şuradan arkadaşlar elli T L, elli para verip buradan şey aldım. Para aldım. Ay hava çok sıcak. <laughs> Şimdi arkadaşlar play'e basıyoruz ve biraz şehri dolaşacağız arkadaşlar. Bugün şuradan Şöyle arkadaşlar. Trafiğin nasıl olduğunu ayarladım. Medium değil, high yaptım. Ve City'ye basıyorum arkadaşlar. City'de, yani şehirde gezeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl e, şeyler var. Binalar nasıl? Güzel mi? E, kötü mü? Bakalım, bakacağız şimdi. İlerliyoruz arkadaşlar. Bayağı bir trafik var. O yüzden diğer yola gidiyorum. Şöyle arkadaşlar. Zaten şu an şuralarda bir yerde ekran yansık arkadaşlar. Şuralarda bir yerlerde falan ekran yansıyacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, ilerliyoruz. Arabayı çarptık az önce. Vitesimizi değiştirdik ve ilerliyoruz. Bu araba Polo galiba arkadaşlar. Güzel bir araba. Yine de şöyle şeyimiz falan var. Sesini açayım biraz oyunun. Telif yemeyelim de. Sıkıntı yok. Vallahi sesini açacağım. Allah. Sesini açacağım derken çok açtım galiba. Biraz kısıyorum arkadaşlar. Tamam. Korna sesini duyuyorsunuzdur. Araba sesi çok fazla, o yüzden araba sesini kısıyorum. Tamam. Kıstım oyunun sesini. Biraz daha kısalım hatta. Hiç sesi olmasın. Şu an çok iyi durum arkadaşlar. Haritamız var arkadaşlar. Sol köşede. Sağ köşede hız var. Hızımızı gösteriyor. Ee, hızımızın altında bir şey var. Adı neydi? Adı neydi ya onun? İsmini unuttum. Neyse, biliyorsunuz siz onu. Ee, aşağıda el frenimiz var. Sonra arkadaşlar dört Allah İstanbul biliyorum. Drift şeyimiz var. Ee, şey değiştirebiliyoruz. Ekran değiştirebiliyoruz. Ben değiştirdim mesela. Ekranı şu anda. Ekran değişik bir şekilde gidiyoruz. Arabaya vuracağız. Şimdi arkadaşlar dörtlüleri yakmıyoruz çünkü hiçbir yere dönmeyeceğiz. Şimdi arkadaşlar tünele giriyoruz. Allah kaza yaptım. Bu kadar şehirde dolaşmak yeter arkadaşlar. Şimdi home'a tıklıyoruz ve buradan çıkıyoruz. Ve arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, buradan play'e basıyoruz. Yok play, aynen play'e basıyoruz arkadaşlar buradan. Ve buradan arkadaşlar buna giriyoruz arkadaşlar. Filtron. Zaten e, şu an şuralarda bir yerlerde görüyorsunuzdur. Hatta şöyle durayım. Şuraya da oyunu koyarım. Şimdi arkadaşlar ilerliyoruz oyunumuzda. Para kazanmak için ilerliyoruz. Şuradan şunları açalım. Bu görevleri yaparak arkadaşlar oyunda para kazanıp araba alıyorsunuz. Benim aklımda Lamborghini almak var. Lamborghini çok güzel. Şimdi next, next level'e basıyorum. Arkadaşlar.
Yakınınızdaki insanlarla bağlantı kurmak ve sosyal çevrenizi genişletmek ister misiniz?
Arkadaşlar bu arada ortam için çok özür dilerim. Evet, özür dilerim.
O zaman Sugo'ya göz atmalısın.
Şimdi arkadaşlar e, buraya şey yapıyoruz.
Sugo,
Evet arkadaşlar, reklamın bitmesini bekliyoruz. Şöyle. Gitti arkadaşlar. Allah. Şimdi arkadaşlar next level'e bastık ve oyunumuza devam ediyoruz. Allah, telefon gitti. Şimdi arkadaşlar oyunumuza devam. Skip'e bastık. Ve devam ediyoruz. Hemen gaza bastık. Burada stop yazıyor. Stop'a bastık. Stopladık. Araba geçti. Biz de ilerliyoruz. Burada arkadaşlar polis şeyi var. Hemen buraya giriyoruz. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Göremiyorsanız da büyük ihtimalle bu video olmamıştır. Bu, bu videoyu da izlemiyorsanız bu video olmamıştır demektir. İlerliyoruz arkadaşlar. Hemen arkadaşlar burada durduk. Burada da paramızı kazandık arkadaşlar ve e, altı bin T L ve otuz tane de para kazandık. Şimdi arkadaşlar ilerliyoruz. Next level'e bastık yine ve böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda sadece oyunu tanıtacağım. Yani bu kadarlık. Bir tane de araba alırız. Sonraki videolarda da bu oyunu serisini istiyorsanız, bu part birdi bu arada. Bu oyunun iyi daha devamına gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ilerliyoruz. Dümdüz bir şekilde şurada görüyorsunuz. Bölümümüze geçelim. Bölümümüze geçelim. Şimdi arkadaşlar bir viraja geldik. Hemen bir virajı aldık. Diğer virajı aldık. Bu arada arkadaşlar bisikletimi temizliyorum videosu istiyorsanız da like atıp abone olmayı unutmayın. Bisikletimi temizliyoruz videosu. Allah, arabaya çarptık. Konuşurken tamam, düzeldi. Bisikletimi temizleyeceğim arkadaşlar. Like atıp abone olmaya göre. Ee, o yüzden o an için de like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalı destekleyin ve beni sevindirin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yine buradan ilerliyoruz ve burada da bölümümüz bitti. Şimdi arkadaşlar ana menüye çıktık. Bir tane araba alacağım arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Car Shop'a girdik arkadaşlar. Bakalım burada güzel arabalar var. Şöyle
Hemen bakıyorum.
göstereyim arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz.
İşte burayı yapamıyorum, biliyor musun?
Böyle. Çok güzel bir araba almayı düşünüyorum arkadaşlar.
Ne?
Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Ya arkadaşlar, he, bir tane araba buldum. Zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Şurada arkadaşlar. Hmm, güzel bir araba aslında. Ve aynen bu arabayı alabilirim. Bir B M W arkadaşlar. Bir bakalım, Mercedes var. Ama bizim şeyimiz ona yetmiyor paramız. Bir tane Ferrari alabilecek durumda olsam Ferrari alırdım. O ne, ne oluyor? Şimdi arkadaşlar bir tane B M W buldum. J i sekiz bu arada. Bu B M W'yi alıyorum şuradan. B M W zaten şu an ekranda da görüyorsunuz. Bu B M W'yi satın alıyorum. Aldım arkadaşlar. Arabamız bu. Şimdi bu arabamızı özelleştirelim. Sonra şehirde bu arabayla biraz tur atalım. Şimdi arkadaşlar renk olarak ben hmm, bir düşüneyim şöyle. Şöyle hmm, kırmızı güzel aslında. Siyah nasıl? Siyah bakalım hemen. O siyah da güzel ama kırmızı daha güzel. Ben kırmızı yaptım. Parlaklığı da arttıralım ve şeyi de arttıralım, koyuluğu. Şimdi arkadaşlar Crisper'e geçelim. Buranın da böyle neon renklere geçelim. Neonumuz da kırmızı arkadaşlar. Şu an ekranda görüyorsunuz. Spoiler'a geçelim. Spoiler burada bakamıyoruz. Tuning. Tuning neymiş bilmiyorum. Ona da sonra bakarız. Allah çıktı. Şimdi arkadaşlar e, lastiklere, tekerleklere gelelim. Hmm, jantları görüyorsunuz arkadaşlar şu an. Jantlar şöyle arkadaşlar. Bence şu güzel arkadaşlar. Bunu alalım. Lastiği geçelim. Lastik de bu olsun. Güzelmiş. Beğendim. Ve arkadaşlar e, spoiler'a geçiyoruz. Spoiler da bu olsun arkadaşlar. Aa, paramız yetmedi. Spoiler almayalım o zaman arkadaşlar. Bir şey olmaz. Arabamız böyle görüyorsunuz zaten. Şimdi arkadaşlar şehirde biraz tur atalım. Sonra da videomuzu bitirelim. Şimdi arkadaşlar City'ye bastık. Şu an zaten ekranda şurada görüyorsunuz. Bunu <laughs> yüz kere söyledim ama olsun. Şimdi arkadaşlar üf, arabamıza bak. Kaç basıyor acaba araba? dört yüz görünüyordu şeyde. dört yüz bu araba basmaz valla. Bu arada arkadaşlar oyunun internetsiz. Ve arkadaşlar e, şey oyun çok güzel. Grafikleri falan. Grafiklerini yükseltince de çok güzel oluyor. Şu an ekranda şurada görüyorsunuz. Araba çok güzel arkadaşlar. Şöyle. Arabayı sürüyoruz. Arabanın içi de böyle.
Allah, arabayı çarptım. Arabanın içini göstereyim. Devam edelim. Arabanın içi böyle arkadaşlar. Burada biz varız. Burada arabanın içinden çıkma da var bakın. Çıkabiliyoruz arabanın içinden böyle. Ama ben arabanın içinden çıkmıyorum genellikle. Çünkü yani karakter biraz kötü. Karakteri ayarlayabiliyoruz ama yani. Karakter Allah, bir de böyle saçma şeyler var arkadaşlar. İsteyen öyle de kullanabiliyor arabayı. Şimdi arkadaşlar ilerliyoruz. Çok güzel Allah. Çok güzel haritalar var arkadaşlar. Şöyle Allah, yine kaza yaptık. Arkadaşlar modundan çıkıyorum ve farklı bir moda bakalım arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, o farklı moda baktıktan sonra da Allah, reklam var arkadaşlar. Orayı ben şey yaparım, keserim olmadı. O reklamı bitiririz. Yani keseriz buraları. Çünkü olmayacak. Reklamı geç abi. Buraları ben keserim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar City modundan çıktık ve e, bir tane başka bir moda gireceğiz. İnsanların olduğu moda girebiliriz. E, e, tamam. Tamam. Tamam da anladık. Şimdi arkadaşlar e, farklı bir moda giriyoruz. Drive Skills moduna giriyoruz arkadaşlar. Yani ne oluyor? Orası e, paralıymış arkadaşlar. O yüzden şehirde biraz daha turlayalım. <laughs> Ya da e, dağda dağda turlayalım. Dağa girdim arkadaşlar şu an. Yani bu arabayla dağda tur, e, turlamak güzel olmayabilir ama olsun. Of, güzelmiş. Dağda. Şimdi arkadaşlar dağa çıkıyoruz. Dağın en yukarısına çıkacağım da bu kalabalık ne ya? Normalde bu kadar kalabalık olmaz oyun. Dağ biraz kasıyor bu arada fark ettiyseniz. Hemen diğer yoldan, diğer şeritten geldik. Ve arkadaşlar ilerliyoruz. Bu arabamız çok güzel. Daha hızlıydı. Allah, arabaya çarptık. Bunlar çok yavaş gidiyor. Ben o yüzden aradan şöyle gidiyorum. Bu arada arkadaşlar arabaya vursanız da arabaya hiçbir şey olmuyor. Ama da benim çok hoşuma gitti. Oyun çok gerçekçi ama bunu yapmışlar. Olsun, yine de güzel oyunumuz. Oyunu gördünüz zaten arabalara. Arabaları. Arabalara ne ya? Bazen böyle garip cümleler kuruyorum. Aslında B M W'nin diğer modelini alacaktım ama i sekiz de çok güzel. Enes Batur'un bu arabasından vardı. Ne oldu ya bu arabasına Enes Batur? Camaro'yu vurmuştu. Kaza yapmıştı Camaro'yla. Neyse ya, boşver. Allah, tır bizi ezecek. Neyse arkadaşlar, tır bizi ezmedi. Şanslıyız.
Şöyle ilerliyoruz. Çok hızlı yapmıyorum. Çünkü hıza gerek yok. Dağdayız. Oğlum ben yukarıya çıkacağım diye şey yaptım. Aşağıya iniyorum. Neyse ya, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar Allah. Şimdi arkadaşlar gece moduna girelim. Son bir gece modunu da göstereyim. Videomuzu bitirelim. Hatta bence bitirelim arkadaşlar videoyu. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, şimdi burada <laughs> hemen şeyi kapatmalıyım oyunu. Tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, şu zaten şu an şu da ekran gitmiştir. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like, e, videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Ee, sizlere ilk defa bu araba oyununu gösterdim. İsmini söyleyeyim. Car Driving iki bin yirmi dört arkadaşlar. Car Driving iki bin yirmi dört. Ee, oyunun linkini ve ismini yorumlara bırakırım arkadaşlar. İsteyen Play Store'dan, e, App Store'dan yükleyebilirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.